Kim bu sabah sabah?
Günaydın.
Buyurun.
Berrin'le görüşebilir miyim?
Cengiz hayırdır?
Bugün arkadaşlarımız Ahmet'i görmeye gittiler cezaevine ama görüşememişler.
Niye görüşememişler?
Yani açıklama yapmamışlar ama biz araştırdık.
Ee?
Dün gece Ahmet'e bir saldırı olmuş.
Ahmet'e bir şey olmuş mu?
Mühim bir şey yok. Yani sadece birkaç küçük yara. Sana haber vereyim mi vermeyeyim mi diye çok düşündüm ama bilmek istersin dedim.
Yok yok. İyi ki verdin. Hadi hemen gidelim.
Sen nereye? Ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Sen ne yapacaksın? Nereye gideceksin?
Belki Ahmet hakkında daha ayrıntılı bir bilgi alabiliriz. Belki bir şeyler yapabiliriz. Bakacağız işte.
İyi ben de o yüzden geliyorum işte. Anne benim acilen çıkmam lazım.
Berrin,
Anneciğim ne olur kusura bakma, sonra görüşürüz.
Ne yapacağım ben?
Elma yengenin evine hayatta gitmem anne. Lütfen bak beni oraya gönderme. Beni oraya bırakma ne olur. Korkuyorum ben o kadından. Beni Selma teyzeye götürsene. O bana bakar. Hem o beni bekliyor zaten. Çektim ya ben ona.
Bu ne güzel sürpriz böyle.
Biz geldik.
Hoş geldin Osman.
Hoş bulduk balıkçı amca.
Kusura bakma. 2 gündür böyle habersiz çat kapı.
Hayır hayır, ne demek. Çok memnun oldum. Selma'ya da söyledim. O da çok sevindi. Birazdan gelir.
Aa!
Osman, hoş geldin.
Hoş bulduk Selma teyze.
Dün demiştim ya hani bugün bir işim var diye. Bir aksilik oldu. Osman'a bırakacak kimsem kalmadı. O da Selma teyzesini görmek istedi. Burada kalabilir mi?
Tabii. Selma buna çok sevinir. De ben seni pek iyi görmüyorum Cemile. Neyin var?
Dün gece pek uyuyamadım ondandır.
Öyle olsun. Ama kendine dikkat et.
Ha bu arada atölyedeki ustabaşıyla gerekenler konuşuldu. Ama sen gene de önden bir atölyeye uğra istersen, mümkünse. İşine ondan sonra gidersin.
İyi olur.
Yakalamaca oynayalım mı?
Oynayalım.
Evet.
Yakalayacağım şimdi seni.
Osman'ı düşünme. Ben onu akşam eve getiririm.
Ben size yeterince yük oldum zaten.
Ne yükü? Osman'ı akşam ben getiririm eve.
Teşekkür ederim.
Şunlara bak ne kadar güzel oynuyorlar.
Evet. Ben artık gideyim.
Tamam.
Osman. Oğlum, ben şimdi gidiyorum. Uslu uslu oyna, değil mi?
Tamam.
Allah'a ısmarladık.
Güle güle.
Yaramazlık yapma. Güzel güzel oyna, değil mi?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.